Arkadaşlar tekrar sizlerleyim. 13 olmuş. Hiç farkında değilim. Bu seri dörtlü oldu. Altı. Arkadaşlar bu arada orada bayağı bir kart birikti. Buna. Arkadaşlar bundan çok değişik bir şey çıkacak hissediyorum. Pele de çıkabilir. Çok değişik diğerlerinden. Çıkmadı. Aynı çıktı. Aynı olmayanların ismini söylemiyorum. Aynı olanların ismini söylüyorum. Söylemiyorum. Vay kafam gitti benim. Ay bu kart da bir türlü açılmadı ya. Peş peşe. Son 1, 2, 3, 4, 5 kartımız. Bunu da açtık, 4 oldu. 30 tanesini de bak diğer videoda açacağım çünkü çok hastayım. Aynı. 4 tane videoyu da nasıl yükleyeceksem. 5, 5. O farklı. Firmino Luis Diaz Moraes. Aynen. O kadar mutsuzum ki arkadaşlar bugün. Çok hastayım. Bu iki gün okula gitmedim. Çok geri kaldım. <coughs> Aynı. Son bir kartımız. Bu kart sürpriz olsun. Gözlerimizi kapayalım. Ben şöyle poşetinden çıkarayım. Ben de kapayacağım gözlerimi. Kapayın gözlerimi. Çık çık.
Uşağım hepsini mi açtın? Ne yaptın?
Şöyle arkadaşlar. Ne? Ne? Ne çıktı farklı mı? Evet. Ne oldu? Arkadaşlar dediğim gibi şu 30 tanesini diğer videoda açacağım. İstiyorsanız size verebilirim bu 30 tanesini de. Tek tek bir tane bir tane. Wow. Neyse videomuz bu kadar. Size çok seviyorum. Bay bay.